Merhabalar, Reyhan'ın Ev İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere pasta kreması nasıl yapılır, onun tarifini vereceğim. Tam kıvamında, yumuşacık, şu an sıcak. Tabii siz soğutup pastalarınıza kullanabilirsiniz. Malzemeler şöyle. 2,5 su bardağı kadar sütü tencereme alıyorum ben. 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişastayı ben karıştırdım. Bunu tenceremin içindeki sütle beraber çırparak açacağım. Bu topaklanmaması için burada güzelce karıştırıyorum. Hatta bir çırpıcıyla yaparsanız daha iyi olur. Ben daha sonra çırpıcıya döndüm. İyice topak kalmayana kadar güzelce çırpıyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonra sütün içine ekliyorum. Bir yumurta ve de 2 yemek kaşığı kadar şeker ekleyip ocağımın üzerine alacağım. Ben ocağımın üzerine aldım. Kaynayana kadar böyle karıştırıyorum. Evet, kremam oldu. Şu anda kıvamı tam yerinde. Görüyor musunuz? Çok parlak ve çok güzel. Bunu tatlılarınızın üzerinde ve pastalarınızın arasında kullanabilirsiniz. Ve içerisine ben bir yemek kaşığı kadar margarin ve bir adet vanilya döküyorum. Daha sonradan ekliyorum. Margarin eriyene kadar karıştırıyorum. Benim kremam hazır. İşte bu kadar basit ve kolay.
Bakın kıvamına bakın. Çok güzel. Ben bir kaseye alacağım birazdan. Burada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kaseye aldım ben şu anda. Bakın kıvamını görüyor musunuz? Çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.